İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve güzel paylaşımlarımızı anında izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın.